Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Açtım baktım. Hamsi yoktu tavada. Başladım ağlamaya.
Arkalı önlü öpmek istiyorum burnunu, ayrı öpmek istiyorum. Benim de burnum senin gibi beyzbol sopası gibi büyük, ne yapayım? Abi şu mizahın.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hilal
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver! Ben yaptım!
Mortis gel kapışalım.
Dayak yemeyi severim. Boş yapma lan!
Who's next? Are you freaking kidding me? Boom!
Sorry, bro.
Ne oluyor öyle?
No, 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 no.
Kapı kapalıymış. Artık açık.
You're so lucky.
Boş yapma lan.
Pulling out the coupe at the lot.
Kafamda nedense bilinmeyen sancı var, bu gözlerimden dökülense çektiğim birkaç.
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya.
You don't know the half of the abuse.
Anana senin 30 metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı.
Benim bir mahallem var. Tepe. Burada raconu ben koyarım. Ulan sen Faruk Koçovalı'ya mı şekil yapıyorsun lan? Kime yürümeyi öğrettiysek bizi geçmeye çalışmış lan. İn aşağı in.
Hayırdır birader?
Kardeşim ha? Kör oldum ya.
Ne oldu lan?
Kör oldum! Bak bu mahallede bizden izinsiz kimse silah çekemez aslanım evelallah.
Oo, Faruk Baba.
O ne lan öyle? Adam uzun namlulu tüfekle geziyor lan.
Oo. Faruk Baba peşine düşeyim mi?
Salak salak konuşma Mithat. Düz gideceğiz biz aslanım.
Faruk Baba sağa dönecektik zaten biz. Ne yapacağız orada?
Justin Bieber'ın yeni albümü çıkmış Mithat, onu kaçırmamam lazım. Sür sür. Ama baba yürü yürü Mithat, deli misin sen ayol?
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen versin.
Güvenen, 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 güven, güvenen.
Salak! Salak! Kezban!
Ничего. Он просто смотрит и молчит. Он не зовет меня в кино. И ничего.
Yeni köpekler aldım, isimleri ne olsun?
Derdim olsun.
Peki ya bunun?
Derdim olsun.
Ya şununki?
Derdim olsun.
Lanet olsun, artık bir sürü derdim var.
Nigga think he bulletproof. I guess I'ma have to show him these fucking bullets do. Now he don't like.
Anam gel buraya, kırmızı şortlu. Ben oğlum çekmedim beni. Sana ben bu. Başaramadık oğlum. Neyi başaramadın amına koy?
Özürlü Stars.
Why are you running? Why are you running?
Oh, hell no! Hey, fuck you, man! Come on, do it now!
Oh my!
To the back of the shed and shoot me in the back of the head.
Take me out to the back of the shed and shoot me in the Kafamda nedense bilinmeyen.
No, God! No, God, please, no!
Let the darkness take control.